Arkadaşlar merhaba. yirmi üç Mart Çarşamba İstanbul Yarış Programı ile birlikteyiz. sekiz koşulu programda Altılı Ganyan üçüncü koşuyla on beş otuzda start alacak. Hepinize bol şanslar diliyorum. İlk ayak Altılı Ganyan ilk ayağı maiden bir koşu. üç yaşlı İngiliz atlarının maiden'dan çıkma mücadelesi. bir numaralı Age of Fire ile dokuz numaralı Never Alone yarış ekürü olarak katılıyor. Burada dört numaralı Brave Soldier Adana'da bir kere koşup ikinci oldu. Toruk Makto temsilcisi ve on üç kere koşup altı birinciliği olan Only the Brave'in öz kardeşi. Bugün Saadettin Boyraz'la meydandan çıkacaktır. Banko olarak öneriyorum. Altılı Ganyan ilk ayağında. iki numara Algoritma da bir kere koştu, altıncı oldu. Ben yarışını çok beğendim. Ve bir numara keza üç yüz kırk bir gündür koşmuyor olsa da idman pistinde beğendiğim safkan. Yanına at yazmak isteyenlere, dört numaranın yanına at yazmak isteyenlere önereceğim isimler iki ve bir. Ama benim kuponumda dört numara tek. İstanbul'da Altılı Ganyan'ın ikinci ayağı dört yaşlı Arap atlarının bin dört yüz metre mesafede koşacakları şartlı dört koşu. on iki at yarışa katılıyor. Dördünü yazmanızı önereceğim. İlk olarak Görkem Özçelik idaresindeki beş numaralı Sinan Reis. Benim favorim. Epeyce de önde tuttuğum bir isim. Yarışı kazanmaya çok yakın bana göre. Rakip olarak önereceğim isimler Cemal Paso idaresindeki iki numaralı Alkat'tan, sekiz numaralı Ragner ve son yarışını kazanıp meydandan çıkan dokuz numaralı Gebze Güzeli ki üç yarış koştu, üç iki bir yaptı. Çok iyi bir safkan, Baba Mevlüt temsilcisi. Ee, onu da yazmak gerekir. Sıralamam beş, iki, sekiz ve dokuz. Beşinci koşu üç yaşlı İngiliz atlarının bin dört yüz metre mesafede koşacakları şartlı dört koşu. Ve burada e, kısraklar yarışacak. sekiz kısrak e, yarışa kayıtlı. Burada da tek önereceğim bir isim e, Natif Kaan temsilcisi üç numaralı e, Lady Rüzgar. E, daha iyi rakiplerle koştu. Handikap olarak baktığımızda da e, rakiplerinden e, biraz önde sekiz numarayla birlikte. E, bugün yarışı kazanmasını bekliyorum Görkem Özçelik'le. Tek olarak öneriyorum. Tabii yine sekiz numaralı e, Roberta Mia yüz seksen gündür koşmuyor olsa da e, Sayın Duygu e, Fatura'nın e, Taşbek ekürüsü e, yanlış e, bilmiyorsam e, Safkan'ı e, Goken temsilcisi İdman pistinde de iyiydi. E, yanına at yazmak isteyenlere, üç numaranın yanına at yazmak isteyenlere önereceğim Safkan olur sekiz numara. E, ama bugün dediğim gibi üç numara e, yarışı kazanacaktır. Tek olarak öneriyorum.
İstanbul'da altılı Ganyan'ın dördüncü ayağı kısa vade sekiz gününde en yüksek ikramiyeli koşusu. Birinciliğe yüz yirmi üç bin beş yüz lira ödülü var. dört ve yukarı yaşlı Arap atları iki bin metre mesafede koşacaklar. beş at yarışa kayıtlı. Burada da üçünü yazmanızı önereceğim. İlki buradaki en, en genç safkan üç numaralı Sancar. Ayhan Kurşun idaresinde öncelikle önereceğim isim. Tercihli starttan çıkacak dört numara gibi ki rakip olarak önereceğim ilk isim de sekiz yaşındaki dört numaralı Son Oğul. Daha önceki İstanbul koşullarında pek bir varlık gösterememiş olsa da son günlerde çok formda, bilgin temsilcisi Özçolak ekürüsüne ait safkan. Bugün iyi koşmasını bekliyorum. üç numaranın ilk ciddi rakibidir. Ve son olarak önereceğim isim de bir numaralı Berkalp. iki üç ay aradan sonra koşu koşup ikinci oldu. Bugün daha hazır olacaktır. Onu da yazmak lazım. üç, dört ve bir. yedinci koşu şartlı dört koşu, dört ve yukarı yaşlı İngiliz atları iki bin iki yüz metre mesafede uzun bir yarış olacak. yedi safkan yarışa kayıtlı. Burada ilk olarak önereceğim isim iki numaralı Kuampo, Sayın Sinan Koşapınar'ın safkanı. Uzun mesafede iyi koşmasını bekliyorum. Ee, öncelikle öneriyorum. Aprantisi Mürsel Kayış ile. E, rakip olarak dört numaralı Mavi Kılıç tabi e, çok iyi bir safkan. Ama startta e, kalması e, kalıyor sık sık. Onun için güvenilir bir isim değil. Tabii ki startta kalmaz ise en şanslı isim olur aslında. Dediğim gibi e, pek güven vermiyor. E, sert rakibi olacaktır iki numaranın. E, ve son olarak önereceğim isim de e, bir Gödek ekürüsünün safkanı üç numaralı e, Gödek. E, Nevzat Avcı ile e, yine rakip olacaktır iki ve dörde. E, dolayısıyla burada iki, dört ve üçü yazmak gerekir arkadaşlar. İstanbul'da Altılı Ganyan'ın son ayağı sekizinci koşuyla saat on sekizde start verecek. dört yaşlı Arap atları bin dört yüz metre mesafede koşacaklar. Handikap on beş koşu e, ve dişilere ait bir koşu olacak. on üç e, Arap kısrağı yarışa kayıtlı.
Burada da iki isim çıkardım. Ee, öncelikle dokuz numaralı Dudak Büken. Benim epeyce önde tuttuğum bir safkan. Ee, Kaysbert temsilcisi ve e, şu ana kadar yirmi altı kez koştu. Henüz birinciliği yok. Ee, son iki yarışını da e, yamak sıfırla e, koştu. E, dördüncülük ve altıncılık yaptı. Bugün Adem Arslan'la fotoyu e, önde e, görmesini bekliyorum. dokuz numaralı Dudak Büken e, benim favorim. E, rakip olarak bir isim önereceğim. E, o da son iki yarışını kazanmış. E, Mehmet Kaya idaresindeki bir numaralı Aferdita. O da bir Kaysbert temsilcisi. Yarışın bu ikisi arasında geçmesini bekliyorum. dokuz ve birin. E, burada tabela bahis ve sıralı e, beşli bahis var. Onlar için de e, önereceğim isimler on bir numaralı Hicran Yeli, altı numaralı e, Seriday ve üç numaralı Prenses Turbo olacak. E, altılı şablonunda dokuz dediğim gibi epeyce önde tuttuğum bir safkan. Yarışı kazanmasını beklediğim bir safkan. E, ama bir numarada çok formda, onu da yazmadan olmaz. dokuz ve e, bir diyorum altılı ganyan için. E, İstanbul'la ilgili değerlendirmelerimi de e, bitirmiş oluyorum. Tekrardan bol şanslar dileyerek e, görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.